Malum şehrimizin en önemli içme suyu kaynağı Sapanca Gölümüzdür. Ki Sapanca Gölü'yle birlikte şehrimiz göller şehridir. Ve bunların içinde en önemlisi de ve dünyaca en önemli içilebilir özelliği olan göl hüviyetli olan Sapanca Gölümüzdür. Sapanca Gölümüzün su seviyesini yakından takip ediyoruz. Ve şu ana kadar bulunduğu seviye geçen seneki rakamlarla ölçtüğümüzde bir farkın olmadığını gözlemekteyiz. Dolayısıyla bizim içme suyumuzun hemen hemen tamamına yakınını Sapanca Gölü'nden karşılıyoruz. Şu ana kadar su seviyesinde bir daralma söz konusu değildir. Her ne kadar yağış oranlarında diğer senelerle mukayese ettiğimizde bir daralma gözükmüş olsa da ama direktman bizim göl suyumuza etkisi şu anda negatif etkisi söz konusu değildir.
Bu şartlarda herhangi bir su sıkıntısı çekmemiz söz konusu olmadığını tespit etmekteyiz. Yakından takip ediyoruz. Yakından tek elemanlarımız göl suyunun seviyesini ve göldeki artış oranının ve göldeki alçalma oranının seviyelerini devam kontrol etmekte. Şu anda mukayese ettiğimizde diğer yıllarla aynı yıllardaki su seviyesi de ciddi bir oranda düşme söz konusu değildir. Onun için biz içme suyu noktasında bir sorun yaşamıyoruz şu an. Yaşamayacağımızı ümit ediyoruz. 31.20, 31.50 seviyesinde, yani bu çok ciddi bir rakam değil. 33.20 ile 31.20 ile 31.50 seviyelerinde. Bu da bizim için bir sos vermiyor. Yani bir tehlike alarmı söz konusu değil. Şu anda söz konusu değil. Yani Kocaeli'nin aldığı miktar bizim aldığımız miktarın çok daha altında biliyorsunuz. Esas su alma miktarı Sakarya bunu alıyor. Kocaeli de buradan suyunu alıyor ama Kocaeli'nin almış olduğu miktarın seviyesi ve miktarı metreküp olarak bizden oldukça düşüktür.